Hah, komik anlar. Twitch beta Twitch komik anlar 151. YouTube'daki hoş geldiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün saat 10.00'da yayındayız. Siz de gelebilirsiniz. Bakalım.
Surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim Bu mevsim benim mevsim abi.
Bizim abi.
Bir kadeh bana ne yaptı abi? Bir kadeh sana ne yapar abi? Söylediler bana kızlar abi. Ha, bu olaya gelince abi. Ha, İşler nasıl, işler normal.
Bu nedir?
Şey diyeceğim, Ebonivon falan Twitch'e ayrı bir tat kattı, farkında mısınız? Hani adam açtı lan eğlence konseptinde bence. Şu an gerçekten en eğlenceli yayın yapan Hype ve Ebo. Böyle gerçekten eğlenceli yayın yapanlar. Yani sırrı açtı onlar.
Nasıl, işler normal.
Bu nedir? Ya neresi çakmak bunun? Neresi takvim? Ocak. Ya şu şu. Şu ne? Şu şu ne? Ha, yorgan değil mi? Bu yorgan. Bu da.
Kız. Escort.
Bu da yorgun.
Sinan abi yorum yok.
Erkeklerin bayıldığı bir pozisyon.
Görüşürüz.
Türkçesini çıkaramadım.
Ya.
Binici.
Üf hog.
RTX 4090 Gaming orospu çocuğu 24 yıl.
Abi solda da şey var, süper orospu çocuğu var bak.
50 bin lira ne ya?
Nerede?
Solunda bir solunda.
Aa, X small orospu çocuğu bu küçük diyor. <laughs> Bu minik orospu çocuğu.
Yani birinin bu espriyi yapması lazımdı.
Nvidia'yı Asus'u kaybettik bu saatten sonra.
Oğlum arkadaşız, senle niye evleneyim?
Niye? Ebon ben mi?
Ne konuda?
Her konuda.
Sen.
Sen de demişsin ki arkadaşına sen.
Eray, Nurten de ben mi dese sen beni mi seçecektin? Dövdüm. Ebon'un canı çok tatlı, hemen zırlıyor. Geçen gün tekme attım iki tane, tamam mı? 2 gün topalladı.
Tabii ki de Eray'ı tercih edeceğim. Kapat lan.
Abi Sehat, Tukan abi Tukan yayın açacak mı? Hemen kardeşim öğreniyorum. Alo. Abi Tuncay AA 312 soruyor. Yayın açacak mıymışsın? He. Çok özür diliyorsun Tuncay'dan. Bir daha olmaz. Gizli tutuyordun, yakaladı mı Tuncay? Önemli bilgiyi. Bey, tebrik ederiz. Vay be. Tuncay nereden anladı benim yayın açıp açmayacağımı, niye soruyor diyor. Benim gizli bilgim bu diyor. Ben hiçbir
Eren'in de seks pozisyonuna videosun, sen de listene adam banlanmamış, sen de banlanmazsın. Seks pozisyonları videosu. <laughs> Kanka. Bakarız ya, düşünürüm.
diyor. De bana abi deyip Tukan abiye niye Tukan dedin? Çok farklı bir çelişki değil mi bu? <laughs>
Bana öyle bakma, anlayacaklar.
Lan. Şöyle bir yayın açmadım mı? 3 tane iri yarı adam bulup biri 110 kilo, biri 95 kilo. İkisi de bodyci, vücutçu. Bir de ben 70 kilo. Bir araya gelip yoga yapmadık mı? Ben 100 kilo adam böyle tutuyorum falan.
Büyük ihtimal sakatlık çıkar.
<laughs>
Arkaya doğru. Ha o. Evet.
İsmail, o değerli kurbağa artık elimde. Yürüyüşü kesesini istemiyorsan hemen beni ara ve hoparlörü ver. Ha siktir oğlum, yapma lan bir şey. Ejderha! Orospu!
Alo.
Kanka kurbağayı bırak, kurban olayım.
Hayır Epo.
Kurbağayı kurban olayım bırak. Oğlum bak biz ona gülüyoruz.
Yeni green screen mi aldın, hala fakir misin? Arkadaşlar bu green screen fakirlikle alakası yok. Bu kanalın sembolü bu. Bu asla yapılmayacak. Yoksa iki dikiş atarım oğlum, fakirlikle ne alakası var bunun? Yeni green screen almadım. Bu kanalın amblemi oğlum. En çok izlenen yayınlar bunun yırtıldığı yayınlardı. Bunun yırtılmaya başladığı yayınlar 70 izleniyorduk lan. İlk yırtılmaya başladığında. Şurada küçük bir delik açılmış bak. Şurada küçük bir delik açılmış. Tam şurada. Bak sonra bir şeyler oldu. Bu yavaş yavaş büyümeye başladı. Bunun büyümesiyle kanalın çöküşü bir oldu. Acaba diksem geri eski haline gelir mi kanal?
Eğleniyoruz. Bak o kurbağayı sal, sikerim belanı.
Fidye istiyorum.
Ne kadar istiyorsun söyle.
Çekiliş yapacaksın çete.
Ne kadarlık?
Biraz fazla olacak ama 5 TL.
Of. Çok fazla.
Kurbağayı öldür.
<laughs>
Aa, ele al istediğin boyu yarak. <laughs> Bomba at bomba. İşte bu. İşte yarrak için böyle. Ya var ya, başka bir şey desem alamazsın eli ya.
Abi alttaki komşu sopayla tavana vurup duruyor. Normal video izliyorum. Sesi yüksek bile değil. Şimdi ben bunu sikeyim mi, akıl ver abi.
Sopayı götüne sok.
Aşkım çok mutluyum şu an. Seninle daha güzel seks yapabil... Lan! Dwayne Johnson karımı sikiyor. Amına kodumun çocuğu tak! Tak! Amına kodumun evladı karımı niye sikiyorsun?
Ya bu iş Türkiye'de ne oluyor ya?
Anam.
Bir tane oy. Sakatlandı. Hayatı mesela hayatı. Lan 35 yaşında adam aldırırsanız bana böyle olur. 2 milyon adam aldım, iki hareket ayağa attı ya.
Çalıştırmasını hala bilmiyorum. Küçük tuş falan var diyorlar ama herhalde kendi kendine çalışıyordur.
Bunu görmüştük.
Gövdesine basınca çalışıyor. Kapağı kapak açılıyor. Bu ya. Aradığım bilgi bu. Senin ben var ya billurlarını koklayayım, billurlarını. Yani 3 gün bir haftadır. Abi işte abi bir tane cümleyle hallettim bak. Abi kapağa basınca kapak açılıyor, gövdeye basınca motor çalışıyor. Senin billurlarını burnumu sürteyim böyle içime çekerken o billurun kılıfı burun deliklerimi kapatsın böyle.
Evet.
Tıkasın burnumu. Öyle kuvvetle çekeyim. İşte Türkçenin önemi. Abi E'ye basınca açılıyor abi.
Haklı değil miyim?
Abi Ahmet Sonuç yazmayın bak. Ahmet Sonuç yazmayın dişlerim.
O kim? Ahmet Sonuç. O kim?
Arkadaşlar Jahrein'i alıp kalbini
Ahmet Sonuç kim mi?
Hayır!
adı.
Ahmet abi tamam, özür dilerim.
<laughs>
Hayır!
Diyeceğim şu oyunu oynayak mı? Çok çok ani bir karar şey. Şu oyunu indireceğim. Xbox Game Pass'e gelmiş. Yeni oyun. Çok hoşuma gitti benim. Korku gerilim oyunu. Kardeşini koruyorsun. Anladığım tek şey bu. Şu. Ne lan o? Ha bu. Çok hoşuma gitti. Bak şu ikisi çok hoşuma gitti benim. Bu korku oyunu. Bu aksiyon oyunu. Ne diyorsunuz? İkisi aksiyon macera diye geçiyor da bu biraz daha gerilim oyunu. İkisini de oynayabiliriz. Tamam, devam edelim. <laughs> Öz söyleyeyim dedim bunu.
Tamam. Şakasını yapıyorum, şakasını yapıyorum.
Tamam.
Şakasını yapıyorum.
Hayır.
Tamam. Şaka şaka.
Ahmet abi soyadını bilmiyordum.
Şaka, o adam şakaları anlayabilir, ironiyi anlayabilir. Sakin ol ya Allah.
Yayın açmaya başlamadan önce ben Jahrein'i Twitch'in sahibi sanıyordum. Yeni yayın açanları zorbalayıp zorbalayıp
Öyle. <laughs> Değil miydi?
yayın kariyerlerini bitiriyor sanıyordum hep. O günden beridir bende bir korku vardı. Ahmet abi seni çok seviyorum buradan.
Tamam.
Bu cidden o var mı lan? Böyle zorbalayıp yayın hayatlarını bitirme falan. YouTube'da var çünkü. YouTube'da vardı. YouTube'da çok vardı hatta. Bana denk gelmedi. Genelde o yapanlar benim garip bir şekilde arkadaşımdı. Ben herkesle iyi anlaştığım için. Ama çok fazla yapan vardı. Böyle insanın YouTube hayatlarını bitiriyordu. 30-50 bin abone insanların. Var mı acaba Twitch'te? Daha görecek kadar büyüyemedik ne yazık ki.
Bardak da yok ya, ne yapsak? Yok bardak yok yani kanka, bardak bulamadım.
Onu emcüklesen gelmiyor mu öyle?
O yüzden mi mahkeme açmadı?
Esra Hanım. 50 bin lira vereyim, Gülten'i sana vereyim diyen adam.
50 bin lira vereyim, Gülten'i sana vereyim mi?
Ey amına koyayım.
<laughs>
Hareket etmiyor amına.
Yastığa kafamı koyuyorum. O anda sen geliyorsun hemen yanıma. Sana bakıyorum ve gözlerine kilitleniyorum. Camdan içeriye ışık vuruyor odama. O anda uyumaya çalışıyorken sen geliyorsun yanıma. Ve dudağıma bir buse konduruyorsun. Cevdet ne diyorsun amına koyayım? Bana mı yazdın bunu?
Hadi biraz beynimizi rahatlatalım. Kendi aramıza vakit geçirelim. Kalabalığın içinden biraz uzaklaşıp iç sesimizi dinleyelim. İç sesinizi dinlediniz mi? Keyfiniz yerinize geldi. İyi o zaman. Şimdi başınızın ağrıma sırası.
Bekle yol vereceğim. Bekle Kanada yol vereceğim.
Nasıl güçlü olabilirsin?
Oğlum sikerim seni, gelen geçen bana vurma, susun lan! Yeter lan! Ne avlıyorsun orospu? Kaç yaşında adamsın ya? 30 yaşında adam avlıyor, evli barklısın, içeride karın var amına koyayım ya. Hiç mi utanman ya? İçeride karın var amına koyayım ya. Kadın gelse niye avlıyorsun dese ne diyeceksin amına koyayım ya?
Siktir ol git Kemal, siktir ol git Kemal. Mersin'de doğdu, İstanbul'da oldu. Orospu çocuğu Kemal Caparlar.
Sen de sus. Ananı sikeceğim şimdi. Sustu mu lan?
Bu elleri, bu ayakları. Ne bu? Rıdvan abi. Rıdvan abi bilen var mı Rıdvan abi? Bu alakam yok. Harry Potter yazdı cüce diye. Benim alakam yok.
Ayberk hoş geldin ya.
Ne yapıyorsun sen?
Abi.
Ne yapıyorsun sen?
Abi pür dikkat böyle mesajları okuyordum chatte de.
Ekran sarıydı oğlum. Chat beyaz değil mi amına koyayım? Ekran...
Abartma amına koyayım. Geçen ben yatıyordum. O zaman konuşmadık.
Ya kes amına koyayım. Uyanıkken.
Uyanıkken doğru. Kaç aydır mesela biz sevgiliyiz?
Ne?
Arkadaşız.
Abi biz de insanız, üstümüze gelme bu kadar.
John Wick değil mi lan bu?
Abi biz de insanız, üstümüze gelme bu kadar. Yarrağıma bak hele. Ben neyim amına koyayım? Ben neyim? Ben insan değil miyim? Feriştahımı sikiyorsunuz her gün bir yayında 77 defa. Başına gelince bir defa bizi izlenir. Ben domuz muyum?
Yarrağımı yer misin o?
Hayır. Ne kadar terbiyesizsiniz beyler. Yakışmıyor sizin gibi delikanlı adamlar.
Ay! Sana bir şey mi? Ferit Kara Yarak abim geldiğinde bu odaya.
Ne? Ne?
Ferit Kara Yarak abim geldiğinde bu odaya veren.
Efe yarraydın.
Abi.
Yarraydın.
Bir dakika dur, bir dakika bir dur kapat şunu bir dur.
Ben bilmem.
Ben bunu lan Ferit abiyle lan Ferit abiyle lan Ferit abiyle konuşmadan önce bu döndü. Ben şimdi
Ben bilmem.
Soy ağacı.
Efe'min canı sağ olsun ya.
Efendim canım. İyidir canım. Yayındayım biliyorsun. Chat'teydin az önce. Ha söyle.
Geldi mi?
Ha söyle.
Chat beni duyuyor mu şu an?
Duyuyordur. Evet duyuyor.
Tamam arkadaşlar, ben Konyalı değilim. Göçmeniz bir de göçmeniz bir de
Daha duymaz.
Oğlum burada adam var lan.
Evet. Aa Amouranth, oğlum Amouranth olayı neydi öyle ya? Çok şaşırdım lan. Çok garip bir olaydı. Valla doğru mu söylüyor, yalan mı, PR mı? Ama PR olamaz abi zaten, düşünsene. Sadece OnlyFans'tan yılda 33 milyon dolar kazanıyorsun. Sence PR'a ihtiyacın var mı? Ki bu kariyerini bitirir tersine. Bence bu PR değil, daha çok kariyer bitirme. Böyle gerçek olsa kariyerin biter bence. Bilemedim. Neyse, YouTube'da görüşürüz bu arada. YouTube'daki devam edelim. Biz yayına devam ediyoruz.